Bir şeyiniz mi var?
Ayşegül'üm yok.
Sevgiliniz mi?
Her şeyim.
Siz iyi görünmüyorsunuz. Bir yakınınızı falan mı arasak?
Yok, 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 aramayın kimseyi.
Emin misiniz?
Ya bunun yok mu bir ilacı? Verin bitsin acısı.
Anladım. Bence sizin konuşmaya ihtiyacınız var ha? Şöyle geçin.
Ya tamam. Hata benim. Yalan yok. Ama Ayşegül de suçlu.
O niye suçlu?
Bir insan bu kadar güzel olmamalı ya.
Çok mu güzel?
Hem de ne? Anlayamazsınız. Ya sana nasıl anlatayım? Böyle küçük bir oda düşün. İçinde yüzlerce kitap. Hani o kitapların bir kokusu olur ya böyle. İçine çekersin. Böyle içine çekersin. Sanki böyle, sanki binlerce hayatı içine çekmişsin gibi. Türk romanlarını düşün mesela. Atilla İlhan'ı düşün. Ahmet Hamdi'yi. Oradan gel Oğuz Atay'a. Orhan Pamuk'a geldin mi? İşte orada bir dur. Bir mola ver. Öyle bir şey işte. Uzaktan bakınca normal biri dersin. Ama yakından bakınca çıldırırsın. Ben bunu bir kere öpmüş bulundum. Bir kere. Bir kerecik ya. 3 hafta GATA'da yattım. Dudaklarım yanmış. Allah. Öyle bir kız işte. Ben anlatayım. Tamam anlatayım. Bir gözleri var. Aynı Ece Ayhan. Burnu desen İlhan Berk. Hele saçları. Sana yemin ediyorum. Cemal Süreyya.
Anlaşılan siz bayağı seviyorsunuz bu kızı.
Maşallah. Siz de şıp diye anladınız.
Ya biri böyle görse gerçekten ruhsatımı alır elimden. Acaba diyorum siz yavaştan kalksanız mı?
Ben ne yapacağım ya? Hayır, ben ne yapacağım? Ayşegül'süz ne yapacağım ben?
Beyefendi, hayat devam ediyor.
Sizin de amma dandik hayatınız varmış. Ne olursa olsun devam ediyor. Sizin hayatınız devam etsin. Benim hayatım devam etmiyor. Durdu.